Dikdörtgen şeklinde bir kilim eskimiş kısımların tamir edilmesi için kareli zemin üzerinde simetri doğrusu ile birlikte aşağıdaki modellendirilmiştir diyor. Model üzerinde 4 beyaz dikdörtgensel bölge ile belirlenen eskimiş kısımlar simetri doğrusuna göre tamamlanacaktır. Yani diyor ki simetri doğrusu her birinin şurası şöyle. Karşı tarafta aynısı olması lazım. Buna göre diyor beyaz dikdörtgensel bölgede oluşan görüntülerden biri hangisi olamaz demiş. Şimdi burada tek tek şıklardan gidebiliriz. Mesela şu görüntü nerede oluşabilir? A şıkkındaki veya B şıkkındaki veya C şıkkındaki nerede oluşuyor? Yani şu mesela şöyle gelmiş, şöyle devam ediyor. Şunun sanki bir parçası gibi gözüküyor. Demek ki burası buraya ait. Şuradan baktığımızda şöyle bir çizgili olan kim var? Şuna benziyor. O da şöyle bu tarafa gelmedi. O da burası olmuş. Şurası şuna benziyor sanki. Şöyle. Şu küçük parça da orada. Demek ki bu da böyle gelmeli. O zaman şu parçayı henüz bulamadık. Burada oluşan şekil ne olmalıydı? Yani bu şöyle devam etmeli bunun gibi. Hem burada hem burada simetrisi. Yine üçgen olmalı. Şu ortadaki şekilde bir sıkıntı var. Bir de şu mavilikte sıkıntı var. Mavi kısmı şöyle üçgen olmalı bunun. Ama burası düz gelmiş. Yani bu şekil yok.